Olmalı. Evde her şeyi sen yapardın değil mi? Sonuçta bir yardımcıları yoktu.
Kötü hissediyor olmalısın biliyorum. Üzgünüm. Annemle konuşacağım.
Hayır Fahri. Lütfen annene bir şey söyleme. Ben bugünlerde onu daha fazla üzmek istemiyorum.
<laughs> Bak, kafana takma. Ve senden istediğini yapmayacaksın. Bak, sen benim karımsın, hizmetçi değil. Bu işleri yapmak sana düşmez.
İşlere yardım etmek beni hizmetçi yapmaz ki. Ve benim bir şikayetim yok.
Ben istemiyorum.
Anladım ama lütfen annene bir şey söyleme. Bak, eğer bu şekilde içi rahat edecekse bırak bir şeyler deneyeyim. Beni seçtiğin için annenin ve diğerlerinin pişmanlık duymasını istemiyorum.
İman, çok iyisin. Çok içtensin. Ve annemin de bunu çok yakında anlayacağını biliyorum.
Elimden geleni yapacağım. Böylece annen benden asla şikayet edemeyecek.
Kesinlikle. Ben senden böyle razıysam annem de olur.
Bunda hiçbir payım yok. Sen beni seviyorsun. Belki de bu yüzden...
Bu senin sihrin. Bir insan herhangi birini sevemez İman. Kalp her zaman özel kişiyi seçer. Hadi gel dışarıda dondurma yiyelim.
Hayır. Dışarıda değil, evde yiyelim.
Niye ki? Annem dışarı çıkmanı yasaklamadı. Peki. Maha'yı da yanımıza alalım. Dondurma yemeyi çok sever.
Tamam ama önce annenden izin almalıyım.
Tamam. Hadi birlikte gidelim ve Maha'ya da soralım. Gel.
Affedersin, gidelim mi?
Nerede kaldın İman?
Ben annemin yanındaydım.
Ben çok özür dilerim. Düşünmeden öne oturdum. Gel sen otur.
Hayır hayır Maha, sorun değil. Oturabilirsin.
<laughs> Ama ben burada kendimi çok tuhaf hissediyorum. Sen öne gel, ben arkaya geçeyim.
Yapma. Emaan haklı. Oturduğun yerden kalkma.
<laughs> Emin misin? Sakıncası yok değil mi?
Sorun değil, burada iyiyim. <laughs> Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi.
Hı hı. Burası benim ve abimin en sevdiği yer. Eminim biliyorsundur.
Hayır, bana hiç söylememişti.
Ona söylemedin mi abi?
Hayır. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Bu çok garip. Evli misiniz, değil misiniz? Gerçekten belli olmuyor.
Teşekkür ederim.
İman'ın ailesinin kurallarını biliyorsun.
Biliyorum. Sizinkiler çok muhafazakar değil mi? Aa, ben çok özür dilerim. Söylemek istediğim orası bizim evimizden çok farklı. Özellikle abim ve tabii onun karısı. Bu evliliğe itiraz edenler onlardı değil mi?
İkisinin mizaçları farklı. İkisi de çok farklı düşünüyor diyelim.
Bana kalırsa seni başka biriyle evlendirmedikleri için Allah'a şükretmelisin. Yoksa eminim seni kendi kafalarından biriyle evlendirirlerdi. Ve daha sonra sen de benzer bir durumda sıkışıp kalırdın. Değil mi? Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm anne.
Ve aleyküm selam. Geç uyandın bugün. Her şey yolunda mı?
Bugün yapacak işim yoktu.
Danyal, işle ilgili bir gelişme var mı?
Evet anne. Bir iki yere başvuru yaptım. CV'mi gönderdim. Çağırırlarsa gideceğim. Yoksa evde kalmaya alıştım.
Allah'a güven oğlum. Allah her şeyi yoluna koyacaktır. Hem sen niye bu kadar umutsuzsun?
Anne sen üzgün görünüyorsun. Bir şey mi oldu yoksa?
Bilmiyorum canım. Ama kendimi çok tuhaf hissediyorum.
Niye söylemiyorsun anne? Doktora gidelim mi?
Hayır hayır. Gerek yok, hiç gerek yok. Danyal, ben dün gece garip bir rüya gördüm. İman çok perişan bir haldeydi.
Anne bu bir rüya sadece. İman neden perişan olsun? Biliyorsun ki Fahri onu hayatta üzmez.
Evet, bu doğru. Ama oraya gittiğinden beri bizi bir defa bile aramadı oğlum.
Meşguldür belki, daha yeni evlendi. Fahri'nin ve ailesinin nasıl olduğunu biliyorsun anne. Gitmeleri gereken yerler vardır.
Evet, haklısın oğlum. Ben bir anneyim. Yani hissedebiliyorum. Sesini duysam içim çok rahatlardı.
Anne, bunun için mi üzülüyorsun? Şimdi hemen hallediyorum.
Aa, dur dur oğlum dur, gerek yok. Ben onu müsait olduğum zaman ararım. Açsan kahvaltı hazırlayayım sana.
Hiç canım istemiyor ama çay içebilirim anne. Sen otur, ben hemen hazırlarım.
Hayır hayır. Sen otur, ben yapıp getiririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.